Bir zamanlar bugün Wall Street'in gururla savunduğu hissedar değeri diye bir kavram vardı. Ama bu kavrama o dönem kimse saygı duymazdı. Çünkü bu kavram bir şirketin kendi hisselerini satın alarak fiyatı yükseltmesi anlamına geliyordu. Ve o zamanlar bu, finansal başarı değil, düpedüz hilekarlık olarak görülüyordu. Şirket yöneticileri bu yüzden hapse giriyor, dev firmalar ceza üstüne ceza alıyor. Bir marka onlarca yılda kazandığı itibarı bir gecede kaybedebiliyordu. Bugünse tam tersi geçerli. Bir şirket kendi hisselerini alınca alkış alıyor. CEO primleri artıyor. Wall Street bunu akıllıca bir strateji diye pazarlıyor. Ve tüm bunlar tek bir yeni ürün, tek bir yeni iş bile yaratmadan trilyonlarca doların hissedarlara aktarılmasını sağlıyor. Peki bir zamanlar suç olan bu yöntem nasıl oldu da modern kapitalizmin temel taşı haline geldi? İşte bu hikaye, para, güç ve tarihin birbirine dolandığı bir hikaye. Hikaye büyük bir çöküşle başlıyor. 1920'ler, coşkunun, ihtişamın, delice risklerin dönemi. Borsa bir yatırım yeri değil, bir kumarhaneydi. Şirket yöneticileri kendi hisselerini gizlice toparlıyor. Bankerler içeriden bilgiyle işlem yapıyor. İnsanlar hiç anlamadıkları ürünlere parasını yatırıp kısa yoldan zengin olmaya çalışıyordu. O dönemin New York borsası bir sahneydi. Bankacılar başroldeydi, yatırımcılar figürandı, gerçekler ise perde arkasında saklanıyordu. Ama 1929'da o perde yırtıldı. Büyük çöküş geldiğinde yıllarca gizlenen hileler domino taşı gibi devrildi. Şirketler kendi hisselerini satın alarak fiyatları şişirmişti. Yatırımcılara güven vermek için sahte bir görüntü yaratmışlardı. Panik başlayınca aynı şirketler ayakta kalmak için hisselerini satmaya başladı. Bu sadece çöküşü hızlandırdı. 1933'e gelindiğinde bankalar batmış, işsizlik %25'e fırlamış, insanlar evsiz kalmış, ekonomiye olan güven tamamen çökmüştü. Kapitalizmin özgür piyasa iddiasına kimse inanmıyordu artık. Bu noktada ABD hükümeti radikal bir adım attı. Roosevelt'in yönetimi yeni bir ekonomik düzen kurdu. 1934 Menkul Kıymetler Yasası'yla SEC kuruldu ve şu kural çok net konuldu. Bir şirket kendi hisse fiyatını manipüle edemez. Bunu yaparsa suçtur. Yaklaşık 50 yıl boyunca bu kural değişmedi. Bu dönem boyunca Amerikan şirketleri karlarını araştırmaya yatırdı, yeni fabrikalar açtı, işçi yetiştirdi, uzun vadeli planlar yaptı. CEO'lar borsayla değil, üretimle ilgilenirdi. Borsanın değeri gerçek gücü yansıtırdı. Sonra bir fikir her şeyi değiştirdi.
Ekonomist Milton Friedman, şirketlerin tek görevi hissedarlarını zengin etmektir dediğinde birçok CEO bunu bir özgürlük bildirgesi gibi gördü. Artık şirketin toplum için mi faydalı olduğu önemli değildi. İstikrar mı, istihdam mı, uzun vadeli büyüme mi, bunların hiçbir önemi yoktu. Önemli olan tek şey hisse fiyatıydı. Sonra Reagan dönemi geldi. Deregülasyon rüzgarı esti. Piyasaya müdahale minimuma indi. Wall Street adeta serbest bırakıldı. Şirketler bir şey üretmeden hisse fiyatını artırmanın yolunu arıyordu ve aradıkları fırsat çok geçmeden kapıyı çaldı. 1982'de SEC sessiz sakin bir kural çıkardı. Kural 10b18. Bu kural şirketlere şunu dedi: Bazı sınırlar içinde kendi hissenizi satın alırsanız bu manipülasyon sayılmaz. İşte bu kadar. Ne gazeteler yazdı, ne televizyonlar tartıştı, ne kongre gündem yaptı ama bu tek sayfa kapitalizmin yönünü değiştirdi. 1982'den önce hisse geri alımı yok denecek kadar azdı. Ama kuraldan sonra patlama yaşandı. 1980'lerde yavaşça yükseldi. 1990'larda 100 milyar dolarları buldu. 2000'lerde sıradan bir araç haline geldi. 2010'larda 1 trilyon doları aştı. Şirketler bir şey üretmek yerine kendi hisselerini satın alarak değerini yükseltiyordu. Yeni fabrika mı? Yeni çalışan mı? Yeni teknoloji mi? Hayır. Sadece geri alım. Çünkü bu yöntem CEO'ların bonuslarını uçuruyordu. Bankalar çöktü, hükümet kurtardı. Herkes artık ders aldık sandı. Ama almadılar. Kurtarılan bankalar 2010'larda karlarını hisse geri alımlarına harcadı. 2009-2019 arasında ilk 500 şirket 6 trilyon dolar geri alım yaptı. Bu yeni yatırımlardan daha fazlaydı. Şirketler geleceği değil, sadece görünüşü güçlendiriyordu. 2010-2020 arasında geri alımlar 7 trilyon dolara çıktı. Bu sırada neler oldu? Ücretler yerinde saydı, işçiler daha az kazandı, borçlar arttı, yatırımlar azaldı, en zengin yüzü bir daha da zengin oldu. Şirketler artık ürün üretmekten çok hisse yönetir hale geldi. Ekonomi bir üretim makinesinden çok bir illüzyon makinesine döndü. Borsalar yükselince liderler bunu ekonomik başarı olarak sundu. Merkez bankaları borsayı sanki ülkenin tansiyonuymuş gibi izledi. Borsa yükseldikçe herkes rahatladı. Ama kimse şunu sormadı: Gerçek ekonomi ne durumda? Geri alımlar güya bir şirketin kendine güvendiğini gösteriyordu. Ama gerçekte şunu gösteriyordu. Şirketin artık büyümek için fikri, cesareti ve planı kalmamıştı. Yeni yatırım yapmak yerine geçmişi satın alıyordu. Kağıt üzerinde başarı yaratmak, gerçek başarıdan daha kolaydı. Eğer tarih bize bir şey öğrettiyse o da şudur.
Ucuz para, şişmiş hisse fiyatları, sahte bir refah duygusu, bunlar çöküşün klasik işaretleridir. Bir sistem görünüşlere bağımlı hale gelirse kırılganlaşır. Bugün yaşadığımız şey tam olarak bu. Ekonomiyi ayakta tutan şey üretim değil, görüntüyü koruma çabası. Bütün balonların ortak noktası budur. Patlayan şey para değildir, İnançtır. Hisse geri alımları, şirketlerin ve devletlerin sermaye yerine görünüşe yatırım yaptığı bir dönemin sembolü haline geldi. Ve bir gün bu illüzyon çöktüğünde, yaşanacak şey bir teknoloji çöküşü değil, bir güven çöküşü olacak. Hisse geri alımları bir zamanlar yasaktı çünkü piyasaları çökertiyordu. Bugün serbest çünkü piyasaları ayakta tutuyormuş gibi gösteriyor. Ama görünüş gerçek değildir. Bu hikaye sana yeni bir bakış açısı kattıysa kanala abone ol. Tarih, bugünü anlamanın en iyi yoludur. Ben de seni doğru satır aralarına götüreceğim.